Mükemmelsiniz. Mükemmelsiniz. Özellikle geçen haftanın birincisi Eser 20 bin lira kazan. Yedin değil mi bütün parayı? Bütün parayı gittin haftasına yedin değil mi? Yok sen ne olmaz bu iş. Böyle olmaz. Bu hafta bir daha yarışıyorsun. Bir düş dereceden bir performansın düşsün bak gör ne oluyor ondan sonra. Evet. Aramıza kadromuz daha da güçleniyor bu hafta. Tarihe damga vurmuş bir isim. Sezar katıldı. Bir alkış Sezar'a. İşte bu. Harikayız. İyiyiz ama daha iyi olabiliriz arkadaşlar. Şu efsane kadro hiçbir programda yok. Daha iyi olmak için daha çok çalışalım. Daha çok eğlenelim. Daha çok kazanalım. Tamam mı? Gel ortaya. Haydi arkadaşlar. Çıkıp bu maçı alıyoruz. Hadi. Ay yavaş. Kafa, gel sen sırayla gir. Sezar'a yol aç. Yeni geldi o. Evet Eser biraz eğ kafanı. Hülya'ya ver. Evet. Hep birlikte. 1, 2, 3. Şöhret Kafası.